Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır size biliyorsunuz Emirhan macera Emirhan'ı Emirhan'ın maceraları. Benim resmim var mıydı? Yoktu tabii ki de, resmi koymamıştım. Arkadaşlar Emirhan'ın maceraları deyince on iki mi? Yok, o kadar da abartmayayım arkadaşlar. Neyse hadi oyuna geçelim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bayağıdır e, bir kere atmıştım biz bir videoyu. Ee, hani silah atış oyunu demiştim. Arkadaşlar onda kendimi daha çok geliştirdim. Bayağı uzun zamandır çalışıyorum. Tabii ki de derslerimi aksatmıyordum arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu mermilerimi, silahlarımı yerleştireyim ve oyuna başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hani Allah Allah. Arkadaşlar bugün tam yedi atış yapacağım. Zaten size her zaman yedi tane mermim olduğu için en büyük silahın mermisi bunun bir taneydi arkadaşlar. Çok üzüldüm. Mermisi bir tane olduğuna. Arkadaşlar ikinci silahımla çok iyi atış yapıyordum biliyorsunuz. Arkadaşlar bu da orta boy bir silah. Buna çok kötü atış yapıyordum. Siz de biliyorsunuz. Evet arkadaşlar atışlara başlayalım. Öyle kolay. Ay arkadaşlar kapten şarkısını yapmışım. Atıyorum. Arkadaşlar yüze çok yakındı ama bakacağız arkadaşlar. Şimdi en büyük silahımı atıyorum. Siz de görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, iyi izleyin arkadaşlar siz de. Arkadaşlar ben bunu füze gibi atıyorum ya. Çok değişik bir şey. Şöyle bak, elimi buradan tutuyorum. Çok diye çekiyorum. Çok iyi vuruyorum ama buna da. Vurdum arkadaşlar. Yüzden vurdum arkadaşlar. Demiştim ben size bununla bununla çok güzel bir atış yapıyordum. Evet arkadaşlar. Şimdi en küçük silahımla vuracağım. Bununla çok, bununla da çok güzel atış yapıyordum. Ve konsantreyi bozmayacağım arkadaşlar. Attım. Ah be arkadaşlar. Olmadı ya. Olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar e, küçük silahımla mı devam edeyim sonra. Büyük silahımla tabii ki de atış yapamayacağım arkadaşlar. Çünkü bir tane mermisi vardı. Size demiştim arkadaşlar, size dün e, size darılmış gibi duruyordum. Evet arkadaşlar tabii ki de darılmadım. Atıyorum arkadaşlar. Ve ve size görüyorsunuz tam kırktan arkadaşlar. kırktan tam sıfır sıfırdan. Arkadaşlar bir kere daha vurayım belki e, ezan okunuyor arkadaşlar şu an. Onun için çok ses var. Benim sesim duyuluyor mu bilmiyorum. Ah arkadaşlar bir vurunca işte hepsi gidiyor, ona üzülüyorum ben de arkadaşlar. Şimdi en küçük silahımla tekrar iki tane atış yapacağım ve oyunumuzu bitireceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Arkadaşlar bu altıncı atışım. Bunları otuzdan vurduk. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Bugünlük arkadaşlar bu kadar yeter. Doğru değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar tabii ki demiştim. Emirhan'ın Emirhan'ın maceraları yazınca zaten çıkıyor. En yakın zamanda tekrar görüşürüz inşallah arkadaşlar. Bana izin verirse. Evet arkadaşlar, tabii ki de herkes söylediği gibi arkadaşlar benim kanalıma abone olmayın. Abone olmayı dedi, abone olun. Çok acil abonem lazım arkadaşlar. Arkadaşlar abone olursanız belki arkadaşlar abone olursanız ee, yani şu anlık üç bin tane abonem var. Meğerse bu kaçıncı video çekişim? Üçüncü video çekişim arkadaşlar. Meğerse üç tane üç üç tane e, abonem var. Onun için arkadaşlar. Arkadaşlar. Tak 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 tak. Ve evet arkadaşlar, Efe Tunç arkadaşıma çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. O bana yardım etti. Ona da çok teşekkür ediyorum. Buradan sevgiler ve saygılar. Abone olmayı unut. Unutmayın.